Burada bir hadise var, onu da zikredeyim. Mevlevi kaynakların söylediği bir şey. Şems-i Tebrizi'nin Kimya Hatun'u onore etmeye çalışıyor olduğunu düşünüyorum ben bu şeyle. Anlattıklarına göre bir defasında gene Kimya Hatun Şems-i Tebrizi'yi terk etmiş. Şems'in canı sıkkın bir vaziyetteymiş. Mevlana da o sırada Şems'in yanına gidip Şems'i avutmak istemiş. Fakat Şems'in hücresine girmiş, kapıyı açmış. Bakmış Kimya Hatun'la Şems bir eşkbazi halindeler. Ve hemen kapıyı çekiyor. Biraz bekliyor. Bir zaman sonra diyor herhalde işleri bitti. Tekrar geliyor şeye. Tekrar geliyor hücreye. Hücreye giriyor. Kimya yok. Diyor üstad az önce geldim. Kimya Hatun'la şöyle şöyleydiniz. Kimya Hatun nerede? Şems ona diyor ki o senin gördüğün kimya değil. Kimya değildi. O senin gördüğün Allah'tı. Kimya Hatun suretinde geldi. Ben onu düzüyordum diyor. Dolayısıyla burada da bakın dikkat edersen hulul inancını veriyor. Yani Allah Kimya Hatun'a şeyine girmiş, suretine girmiş. Evet. Bu tam mecusi şeyidir. Onun için Şems-i Tebrizi'nin makalatında olsun, Eflaki'nin anlattıkları olsun, ona ait sözler şöyle alt alta sıraladığınız zaman bu adamın Müslüman olmadığı, mecusi olduğu ortaya çıkıyor. Onun için diyorum mecusiydi.